Değerli dostlarım, herkese merhaba. Ben satış, pazarlama ve iş geliştirme koçu Harun Iskaracı. Bugün sizlerle birlikte harika bir workshop yapacağız. Sizlerden ricam lütfen çok dikkatli bir şekilde bu workshop'u izlemek olsun. Çünkü aktaracak olduğum bilgiler gerçekten önemli. Bugün para kazanmanın farklı bir yönteminden bahsedeceğim arkadaşlar. Bu yöntemin adı da müşteriyle satıcıyı buluşturarak para kazanmak. Daha önceden bilmiyorum böyle bir kavram duydunuz mu ama bugünden itibaren farklı bir gelir modeliyle karşı karşıya olduğunuzu bildirmek isterim arkadaşlar. Peki müşteriyle satıcıyı buluşturmak dediğimiz zaman bizim aklımıza ne geliyor? Çok kısa bir düşünün ama ben sizlere hemen cevabı vermek istiyorum arkadaşlar. Müşteriyle satıcıyı buluşturmak dediğimiz zaman benim aklıma gelen ilk şey trendyol oluyor. Lütfen şunu düşünün. Trendyol'un fiziki bir mağazası, üretmiş olduğu herhangi bir ürünü var mı? Veya Trendyol Yemeğin zincir restoranları var mı? Hayır, yok. Ne yapıyor arkadaşlar? Sadece müşterilerle satıcıları buluşturup alışveriş imkanlarını sağlamak ve yapılan bu alışverişler doğrultusunda da para kazanmak. Peki bu fikir Demet Mutlu'nun aklına geldi arkadaşlar ve Demet Mutlu Trendyol'u kurarken evini, arabasını, arsasını satarak, bir risk alarak bu ticaret modelini kurdu. Ama bugünkü marka değerine baktığımızda on altı milyar doları geçti ve her geçen günde büyümeye devam ediyor. Bugün sanıyorum ki Trendyol'dan alışveriş yapmayan çok nadir insan kalmıştır sevgili dostlar. Peki birazcık verilerle konuşmak istiyorum. Neden bu kadar önemli bir gelir modelini biz gözden kaçırıyoruz ve bu gelir modeli neden bu kadar çok ivme kazandı? Bakın sevgili dostlarım, ülkemizin şu anda yüzde seksen altısı aktif olarak internet kullanıyor ve bunların yüzde doksan yedisi de internetten alışveriş yapıyor. Bugün baktığınız zaman üç harfli marketlerin dahi artık mobil uygulamaları var. Ne yapıyorlar? Açıyorlar hemen telefonu, siparişleri oluşturuyorlar, tık kapılarına kadar geliyor. Yani online ticaret o kadar hızlı bir şekilde pandemi dönemiyle birlikte özellikle ivme yakaladı ki hala daha büyümeye devam ediyor. Bizim artık buradan kazanç elde etmemiz lazım. Online ticaretten kazanç elde etmemiz lazım ama bunu nasıl yapacağız arkadaşlar? Şimdi marketlerin size şöyle bir teklifi olsaydı cevabınız ne olurdu? Örnek veriyorum, şey markası diyor ki bana beş tane müşteri getirirsen sana tüm ürünlerden yüzde on beş indirim yapacağım. A markası da diyor ki kardeşim bana sekiz tane getir, ben sana yüzde yirmi indirim yapayım. B markası da on tane müşteri getir bana, ben sana yüzde yirmi beş indirim yapacağım diyor.
Bunun karşılığında arkadaşlar ne yapardınız? Mahallenizdeki insanların kollarından tutup bu marketlere götürürdünüz. Hatta öyle ki bunu tam zamanlı bir iş modeline çevirip şehrinizdeki insanları en ücra köşelerden bulup bu marketlere alışveriş yapmaları için götürürdünüz. Onlara yardımcı olurdunuz. Öyle değil mi? Peki teklif şöyle değişseydi sevgili dostlar, sana deseydi ki ya kardeşim alışverişlerini benden yapar, beni yeni müşterilerle tanıştırırsan müşterilerinin alışveriş tutarından sana yüzde yirmi beş ödeme yaparım. Bakın işin rengi değişti. Artık size indirim değil, para ödemek istiyor şirket. Dolayısıyla böyle bir teklifin karşında da yine mahallenizdeki insanları, semtinizdeki insanları o markete götürürdünüz. Abinizi, ablanızı, kuzenlerinizi, halalarınızı, tanıdığınız esnafları hep buraya götürdünüz. Neden? Şöyle düşünün, bin liralık bir alışveriş oldu ve bunun karşılığında sana yüzde yirmi beş, iki yüz elli T L ödeme yapacağım diyor. Sen sadece beni müşteriyle tanıştır. Müşterinin benden alışveriş yapmasına yardımcı ol diyor. Harika bir fikir değil mi? Peki var mı gerçekten böyle bir şey? Hadi birazcık daha sunumun ilerlerine doğru şöyle gidelim. Peki müşterilere bizler hangi ürünleri tavsiye edeceğiz? İnsanlar bizim tanıştıracak olduğumuz markadan hangi ürünleri alacaklar arkadaşlar? Bugün evinize kahve, şampuan, diş macunu, temizlik ürünleri, gıda takviyeleri ve diğer ürünler giriyor mu arkadaşlar? Gerçi bu soruyu sormak <laughs> birazcık abes ama eminim ki herkesin evine giriyordur. Peki çevrenizdeki insanlar bu listedeki ürünleri satın alıyor mu? Düzenli olarak evlerine giriyor mu? Kesinlikle giriyor arkadaşlar. Dolayısıyla biz burada insanlara hayali bir ürün sunmuyoruz. İnsanların temel ihtiyaçları olan temel ürünleri her ay gidip mahalledeki X marketten yapmak yerine bu markadan alışveriş yap diyoruz. Ve bu markadan alışveriş yaptıkları zaman ne oluyor? İnsanlar buradan çeşitli komisyonlar kazanıyorlar. Hem aile ekonomisine destek hem de aynı zamanda bu işi tam zamanlı bir ticaret modeline dahi çevirebiliyorlar. Ne demek istediğimi birkaç dakika sonra kazananlar bölümünde zaten görüyor olacaksınız arkadaşlar. Peki pastadaki payımızı neden başka insanlara bırakıyoruz? Bunu neden yapıyoruz arkadaşlar? Lütfen düşünmenizi istiyorum. İnsanlara tavsiye vermek zor mu? Günlük hayatımızda bizler insanlara çeşitli tavsiyeler zaten yapmıyor muyuz? Gittiğimiz kasabı, gittiğimiz restoranı, kullandığımız şampuanı, kullandığımız diş macununu veyahut da fırçasını, bir parfümü zaten insanlara tavsiye etmiyor muyuz? Ediyoruz değil mi? E bu insanlar gidip o ürün veyahut da hizmeti satın aldıkları zaman bize gelip komisyon ödeme yapıyorlar mı? Hayır, yapmıyorlar. Ama burada diyor ki kahveni, şampuanını, diş macununu buradan alırsan veyahut da insanların almasına yardımcı olursan ben sana bunun karşılığında para ödeyeceğim diyor. Yani bir nevi satış ortaklığından bahsediyorum arkadaşlar. Peki insanlar sizinle dalga mı geçer böyle bir şey karşısında? Okey, kazandığınız parayı karşınızdaki insana gösterdiğinizde işin ciddiyetini anlayacaktır. Ve dolayısıyla dalga geçilen taraf siz değil, inanmayan kişiyle dalga geçilmeye başlanacaktır. Risk almaktan mı korkuyorsun? Her ay evine almış olduğun şampuan, diş macunu, kahve, çay, temizlik ürünleri. Sence bu ürünleri satın almak bir risk mi? Eğer bu bir riskse o zaman siz her ay düzenli olarak mahallenizdeki markete giderek çok büyük risklere giriyorsunuz arkadaşlar. Ve dostlarım, şöyle bir düşünün. Sorun ne? Böyle bir ticaret modelini, böyle bir satış ortaklığını, böyle bir hizmeti değerlendirmeme noktasındaki sorun ne? Lütfen bunu kendi içinizde değerlendirin ve harekete geçin arkadaşlar. Peki biz burada konuşurken insanlar alışveriş yapmaya devam ediyor arkadaşlar, biliyorsunuz. Ve bunun bir çözümü var arkadaşlar. Sizce çözüm ne olabilir? Değerli dostlarım, çözüm doğrudan satış. Tavsiye ticareti olarak da bunu isimlendirebiliriz. Formül ise süt yöntemi. Süt yöntemini zaten ekranda görüyorsunuz. Sadece ürünleri kullan ve tavsiye et. Bunun haricinde başka bir şey yapma. Satış yapmaya uğraşma. Satışı sen zaten yapmıyorsun. Satışı şirket yapıyor. Sen ürün kargolamıyorsun, fatura kesmiyorsun, personel masrafı ödemiyorsun, depo dükkan kirası ödemiyorsun. Bunları zaten şirket yapıyor. Sen sadece süt yöntemini kullan. Sadece ürünlerini kullan ve tavsiye et. Peki plan ne olacak arkadaşlar? Kendini ispatlamış, hayalperest olmayan ve fayda sağlayan şirketleri burada tercih etmemiz gerekiyor. Ne yapacağız? Önce bakacağız, sonra satın alacağız. Şunu bir sor, söyle, sormamız gerekiyor kendimize. Ürünler bizim günlük kullanım, kullanımımıza uygun mu? Yani ben alışveriş yaptığımda her gün dişlerimi fırçalıyor muyum? Saçlarımı yıkıyor muyum? Evimi temizliyor muyum? Kahvemi veyahut da çayımı tüketiyor muyum? Sağlığım için çeşitli besin takviyeleri kullanım, kullanıyor muyum? Bunun gibi. Ve daha sonra kullandığımız bu ürünleri çevremizdeki insanların kaçının evine girdiğini tespit etmemiz gerekiyor. En başta da söylediğim gibi bugün evine şampuan girmeyen, temizlik ürünü girmeyen, kahve girmeyen, sağlığı için besin takviyesi girmeyen ev kaldı mı? Neredeyse kalmadı. Bugün zaten X marketine gittiğimiz her dakikada birileri muhakkak bir şampuan alıyor, bir kahve alıyor, bir çay alıyor. Hatta öyle ki çeşitli marketlerde dahi artık besin takviyeleri satılmaya başlandı arkadaşlar. Bunları market raflarında da görebiliyorsunuz. Eğer Bu sorduğum iki soru benim için uygunsa ben hem bu işi yapabilirim, hem kaliteli ürünler tüketebilirim, hem de ürünlerimi insanlara gönül rahatlığıyla tavsiye ederim ki zaten gün içinde insanlara birçok tavsiye yapıyorsun. Doğru mu? Okey. Peki arkadaşlar, acele etmeyeceğiz. Çünkü gösteriş olsun diye kullanmayacaksak bir kere ürünleri almayacağız. İhtiyacımız yoksa satın almayacağız. Satmak için ürün almayacağız çünkü satış işlemini biz değil şirket yapıyor arkadaşlar. Bizim amacımız şirketle müşteriyi buluşturup alışveriş yapmalarına yardımcı olmak. Almak için almayacağız. Ürünü alıp evde aylarca dolabımızda bekletmenin hiçbir anlamı yok. Eğer gelişime kapalıysan, kendine değer katmaya, kendine değer katmaya kapalıysan, kendine değer vermiyorsan lütfen hiç bulaşma. Ve hedefinde kazanmak yoksa yine hiç bulaşma. Yani şunu diyorsan ki ya ben çocuğuma güzel bir gelecek sağlamak istemiyorum. Ben daha güzel bir evde, daha güzel bir arabaya binmek istemiyorum. Ben insanların hayatlarına dokunmak istemiyorum. Bana dokunmayan yılan bin yaşasın diyorsan lütfen bu işe hiç bulaşma. Çünkü sana göre değil. Değerli dostlarım, doğrudan satış müşterilerle satıcıları buluşturmanın en ama en kolay yolu. Yine en başta da söylediğim bir süt yöntemi vardı. Ürünleri deneyimlemek için biz satın alırız. Ürünleri deneyimleriz, memnun kalırsak diğer insanlara tavsiye ederiz. Ve tavsiye ettiğimiz insanlar bu ürünleri alıp kullandığında onların bu ürünlerden ne kadar memnun kaldığını takip ederiz. Ve o kişiler de ürünlerinden eğer memnunsa onlara şunu sorarız. Senin etrafında bu ürünleri tavsiye edebileceğin insanlar var mı? Bitti. Yine bir tavsiye, yine bir tavsiye doğrultusunda hareket eylemi bizi bekliyor arkadaşlar. Lütfen bu işe başladıktan sonra da sabırlı olun. Çünkü her şeyin bir zamanı var arkadaşlar. İlk tavsiyelerin iyi olmayabilir. İyi olabilmesi için kendine biraz zaman vermen gerekiyor. Ürünleri favorilerine ekle. Hangi ürünü daha çok seviyorsun? Hangi ürünü daha çok tüketiyorsun? Hangi üründen daha fazla fayda sağladın ve hangi favori ürünlerini insanlara tavsiye edeceksin? Lütfen ürünlerini favorilerine ekle. Öğrenmeye açık ol. Çünkü bizler de bu işi deneme yanılma yöntemleriyle öğrendik. İnsanlara ilk vermiş olduğumuz tavsiyeler çok kötüyken şu anki tavsiye verdiğimiz ürünler veyahut da hizmetler tam nokta atışıyla yerini buluyor arkadaşlar. Ve kendi dokümanlarını tutman gerekiyor. Günlük müşteri kaydını veyahut da tüketmiş olduğun ürünlerin kayıtlarını tutmak çok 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 önemli. Çünkü diğer insanlara aktarım yapabilmek adına bu eylemler gerekli oluyor arkadaşlar. Peki, Şu anda e, ekranda bu işten para kazanan arkadaşlarımın ofisindeki kazandıkları rakamları görüyorsunuz. Bir abimiz yaşı altmış ve üzeri sadece tavsiye ticareti yaparak elli dokuz bin yüz yirmi dört T L kazandı. Ve akabinde yine bir abimiz otuz üç bin altmış bir T L kazandı. Sadece ürün tavsiye etti bakın. Sadece kullanmakta olduğu, fayda sağladığı ürünü gidip bir başkasına tavsiye ederek bu gelirleri elde etti. Ve onlar da başka insanlara tavsiye etti. Bir arkadaşımız yeni başlamasına rağmen dört bin yetmiş dört T L para kazandı. Yine aynı şekilde bir arkadaşımız evinin elektrik faturasını karşılayabilecek üç yüz on altı lira bir para kazandı. Ve yine bir arkadaşımız evinin su faturasını karşılayabilecek iki yüz otuz sekiz T L'lik bir gelir elde etti. Peki senin kazancın ne olacak? Sen ne kadar kazanmak istiyorsun? Bunun bir sınırı yok. Bugün elli dokuz bin kazanan bir kişi belki de yarın seksen doksan bin liraya kazanmaya başlayacak. Bugün iki yüz otuz sekiz lira kazanan bir kişi bundan bir yıl sonra belki de bu işten iki yüz otuz sekiz bin T L kazanmaya başlayacak. Buradaki iş bu şekilde tavsiye ile ilerleyen bir iş modeli ve müşterilerle satıcıları buluşturmanın en ama en kolay yöntemlerinden birinden bahsediyoruz arkadaşlar. Peki nasıl başlayacağını biliyor musun? Elbette bilmiyorsun. Ben bu işin uzmanıyım. Bu işin eğitimlerini veren, bu işte insanların para kazanmasını sağlayan bir eğitmenim, bir danışmanım, bir kişisel koçum arkadaşlar. Ve bu noktada Doğrudan Satış Sırları adında bir e-kitap yazdım. Ve bu e-kitabın içinde de şu an ekranda gördüğünüz şu rakamların nasıl kazanabileceğinizin formülleri yazıyor arkadaşlar. Ve bu formülleri de elde ederken ben sizi sahada destekliyor ve bu işi nasıl yapabileceğinizi doğru şekilde sizlere öğretiyor oluyorum arkadaşlar. Ve bu kitaptan fayda sağlayan değerli arkadaşlarımın yorumlarını da şu anda ekranda görüyorsunuz. Dilerseniz Instagram hesabıma girip de bu yorumları kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Ben katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Eğer bu ticaretten, bu iş modelinden para kazanmak istiyorsanız bu kitabı okumadan önce lütfen benimle iletişime geçin. İster Instagram'dan bana ulaşın, isterseniz WhatsApp üzerinden bana ulaşın arkadaşlar. Şu anda ekranda zaten iletişim bilgilerimi görüyorsunuz. Bu nedenden dolayı Burada çok güzel bir fırsat var. Bunu en iyi şekilde değerlendirmek tamamen sizin elinizde. Sadece lütfen bu şampuanı kullanır mısın? Veyahut da birisi hasta olduğunda ben bu C vitaminini kullanıyorum, sen de bunu kullan, iyi gelecektir demeniz sizin para kazanabilmeniz için ilk adımı atmanız demektir arkadaşlar. Zaman ayırdınız, değer kattınız. Ben Harun Iskaracı. Umarım gelecekte sizlerle çalışmak bana nasip olur ve umarım gelecekte sizlerin hayatına güzel dokunuşlar yapabilirim. Hoşça kalın, sevgiyle kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.